Merhaba arkadaşlar. Sizlere görseldeki bluzun örneğini anlatacağım bugün. Örneğimiz 16 ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek, artı bir ilmek örnek bütünlüğü için verilmiş. Ben burada iki örneklik ilmek attım. Şöyle söyleyeyim, kartın ajurlu kısımlarında arka sıralar ters olarak örülecek. Aradaki ters ördüğümüz, yani ön tarafta ters ördüğümüz ilmeklerimiz düz olarak örülecek. Ajurlar bittikten sonra ise yukarıda arada kalan bölüm için ilmekler arka tarafta gelişine göre örülen bir örnek. Zaten örerken de anlatacağım şimdi. Dediğim gibi 16 ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. İlmek hesabınızı yaptıktan sonra 16 ve katları artı 1 şeklinde ilmeklerinizi atacaksınız. Ben şimdi ilk sırada örnekten başlıyorum. Bir ters, 15 ilmek düz. Evet. Kırmızı çerçeve içini bir kez ördüm. Bir ters, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek. Şimdi örneği tekrar baştan alıyorum. Bir ters, 15 ilmek düz. İki kez örneği tekrar ettim. Örnek bütünlüğü için sona ilave edilen bir ilmek. Şimdi arka sırayı bir kez öreceğim hanımlar bu ajurlu kısımda. Bakın. Ters olarak örüyorum.
Şimdi bakın arada önde ters ördüğümüz ilmeğimiz ilmek yönü zaten belli ediyor. Bunu düz olarak örüyoruz. Ve yine bu da düz olarak örülüyor. Evet, örneğimizin 3. sırasındayız. Yine burayı da aynı şekilde örüp ters sırasını örün arkadaşlar. Bir ters, 15 düz, bir ters, 15 düz, bir ters. Arka sırayı da aynı şimdi anlattığım şekilde örün. 5. sırada dönüyorum hemen. Evet hanımlar. 4. sırayı ördüm. 5. sıradayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Sola kesiyorum, doluyorum. 7 ilmek düz. Bir ters. Örneği tekrar baştan alıyorum. 6 ilmek düz. Doluyor, pardon, sola kesiyorum. Doluyorum. 7 ilmek düz. Ve son bir ters ilmeğim. Arka sırayı örelim. 7. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. 5 düz. Sola kesiyorum. Doluyorum. Sola kesiyorum. Doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Bir ters. Örneği yine baştan alıyorum. 5 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 6 ilmek düz.
Ve bir ters. Arka sırayı örelim. 9. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 düz. Doluyorum, sola kesiyorum. Pardon, sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 5 düz. Bir ters. Örneği baştan tekrar ediyorum. 4 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 5 düz ve bir ters. Arka sırayı örüyoruz. 11. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. 3 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 4 ilmek düz. Örneği tekrar baştan alıyorum. Bir ters, 3 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 4 düz ve bir ters. Arka sırayı örelim. 13. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. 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 3 düz ve bir ters. Örneği tekrar baştan alıyorum. Pardon, bir ters ile başladık örneği tekrar etmeye. 1, 2 düz. Sola kesiyorum, doluyorum. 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 1, 2, 3 düz, bir ters. Arka sırayı örelim.
Evet, 15. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 6 kez sola kes dola yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 2 düz ve örneği baştan alıyoruz. Bir ters, bir düz, 6 kez sola kes dola. Birincisini yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 2 düz, 1 ters. Arka sırayı örelim. 17. sıradayız. Ters ilmeğimi aldım. Örmeden aldım. 7 kez sola kes dola yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir düz. Örneği baştan alıyoruz. Bir ters. 7 kez sola kes dola. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir düz, bir ters. Ajurlu kısmı bitirdik. Şimdi ters sırayı örelim. 19. sıradayız. Ters ilmeğimi örmeden aldım. 5 ilmek düz, 5 ilmek ters. Tekrar 5 ilmek düz. Örneği tekrar baştan alıyorum. Bir ters, 5 düz, 5 ters, 5 düz ve bir ters. Şimdi bu sırayı da bir kez birlikte örelim. Arkadaşlar burada ilmeklerimiz gelişine göre, yani önde düz ördüysek arkada bakın ters, Önde ters ördüklerimiz düz. İlmek yönü zaten size bunu belli edecek. Gelişine göre dediğimiz bu arkadaşlar. Bakın önde ters ördüğüm düz. Önde düz ördüğüm ters. Önde ters ördüklerim düz. 21. sıradayız. Bir ters, 5 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 düz. Örneği tekrar baştan alıyoruz. Bir ters, 5 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 düz, bir ters. Arkadaşlar arka sırayı yine aynı şekilde ilmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. 23. sıradayız. Şimdi arkadaşlar ters ilmeğimi örmeden aldım. 6 ters ilmek daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters. Bir düz, bir ters, bir düz. 6 ilmek ters. Örneği tekrar baştan alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. Bir düz, bir ters, bir düz, 6 ilmek ters. Ve örnek bütünlüğü için ilave edilen son ters ilmeğim. Arka sırayı örüyoruz yine. Evet, 25. sıradayız. Bir ters, 5 ilmek düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 ilmek düz, Örneği baştan alıyoruz. Bir ters, 5 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 ilmek düz ve bir ters. Arka sırayı örelim. 27. sıradayız. 7 ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, 6 ilmek ters. Örneği baştan alıyoruz. Yine 7 ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters, bir sona ilave ettiğimiz ters ilmek. Arkayı örelim. 29. sıradayız. Bir ters, 5 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 ilmek düz. Örneği yine baştan alıyoruz. Bir ters, 5 düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 düz ve bir ters. Arka sırayı yine örelim. Evet, 31. ve son sıradayız. Bir ters, 5 düz, 5 ters, 5 düz. Örneği tekrar baştan alıyoruz. Bir ters, 5 düz, 5 ters, 5 düz ve 1 ters. Arkadaşlar örneği bir kez birlikte ördük. Eğer şu ajursuz kısımda bu şekilde örmek istemezseniz ya ön tarafa ters gelecek şekilde şu alanı ters de örebilirsiniz ya da şu alanın tamamını düz de örebilirsiniz. Ben orijinalindeki gibi anlattım. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.